Hoş geldin. Önümde KEYCHRON K iki klavye var ve kutu açılımını, kısa bir incelemesini ve ses testini yapacağım. O halde başlayalım. Şimdi kutuya girmeden önce birkaç şeyden bahsedelim. İşte burada kahverengi dokunmatik anahtarlarımız var. Yani KEYCHRON SuperSwitch, yani bu onların kendi anahtarı gibi görünüyor. Şık, kompakt, kablosuz, mekanik klavye ve tamam, açıkçası bu bir yüzde yetmiş beşlik klavye. Sanırım tüm K ikiler böyle. Ve sonra K dört ve K sekiz gibi diğer modeller var. Onlar da sadece boyut olarak büyüyor. Şimdi bu üçüncü versiyon. Versiyonun neyi ifade ettiğinden tam emin değilim. Belki üçüncü nesil olabilir ama ilk kez görüyorum. Yani bilmiyorum. R G B alüminyum ya da arka aydınlatmalı alüminyum, her neyse, ya da alüminyum. Arkada kompakt tasarım. Bahsettiğim gibi yetmiş beş düzeni, çift uyumluluk, Mac ve Windows. Tamam aşkım. Web yapılandırıcı yüz, yüz, özür dilerim. bin hertz çekme hızı. Bu çok güzel. üç cihaza kadar eşleştirme yapılabilir. Ekran sabitleyiciler, pil ömrü dört bin miliamper saat. Bu da size yaklaşık dört hafta veriyor. Işık efektleri, R G B arka aydınlatmalı versiyonlar için yirmi ikiden fazla efekt veya beyaz versiyon için ondan fazla efekt seçin. Şimdi bu R G B ve ses emici köpük. Şimdi bu içeride de neyse, hadi başlayalım. İşte bu kadar. Tamam. Burada oldukça şık görünen bir ambalaj var. Hızlı başlangıç kılavuzu. Tamam, burada sanırım açma, eşleştirme gibi konularda bazı bilgiler ve ayrıca arka aydınlatma kısa yolları ve diğer bazı ilginç şeyler hakkında bilgiler olacak. Şimdi klavye burada. Ambalajın aksine bu klavye kutudan bekleyeceğinizden çok daha küçük. Ve burada şimdi var. Şöyle hafifçe vuruyorsunuz. Burada farklı tuş kapaklarımız var. Böylece bunları değiştirebilirsiniz. Bir tornavida, alyan anahtarı, tuş kapağı çıkarıcı ve switch sökücü var. Yani bunlar aslında çıkarılabilir switchler ve doksan derece. Type G'den Type A'ya kablomuz. Evet, şimdi klavyeye geçelim.
Tamam. Bana göre üstteki fonksiyon satırıyla biraz tuhaf görünüyor. Biraz daha küçük bir mekanik klavyem var. Sanırım bu altmış beş civarı bir şey. Ve evet, biraz farklı olduğunu görebiliyorum. Bu yüzden ek satır göz önüne alındığında e, bu bana biraz garip geliyor. Ama lanet olsun, klavye kulağa hoş geliyor. Bu alüminyum gövde olduğu düşünüldüğünde, aa, belki de vücudum değil çünkü bunun plastik gibi göründüğünü şimdiden hissedebiliyorum. Yani arka alt kısım plastik, sadece çerçeve çevresi alüminyum ama yine de hoş bir his veriyor. Premium, hiçbir esnekliği yok. Yani bu sağlam bir yapı. Hadi başlatalım. Yani bizde var. Windows'u Mac'ten Windows'a çevirin ya da çevirmemeyi tercih edin. Bunu C tipine de çevirebiliriz çünkü zaten takılı olan kablom burada mevcut. Ve tamam, R G B var. Açılı olarak görebilirsiniz. Sadece buradaki ışıklandırmadan dolayı pek görünmüyor. Ve genel olarak aydınlık bir odada oturduğumda neredeyse hiç görünmüyor. Sanki biraz ışık olduğunu görebilmek için onu kapatmam gerekiyormuş gibi. Şimdi izin verin de şöyle bir şey yapayım. Tamam, tuş başlıkları da öyle. Harflerin arasından bakın. Hadi gelin bunu yakalayalım. İşte şuradaki şey. Her şey. İşte böyle. Hadi bırak gitsin. Elsa gibi. İşte böyle. Yani bunlar çift atışlı. Görebilirsin. Yani uzun ömürlük açısından bunlar bir harf olarak asla solmayacak. Neyse. Hadi bir nevi öyle yapalım. Bilgisayarda bir şey yapmaya başlamadan önce fişini çekeyim. O yüzden şuradaki en iyi yeri almayı planlıyorum. Yani bunun biraz daha yumuşak bir yüzeyde nasıl duyulacağına dair bir fikir edinebiliriz. Ve ayrıca belirtmek istediğim şu ki şu anda sahip olduğum masa kalınlığı tam bir inç kadar. Yani bu çok içi boş bir tablo. Ama bununla birlikte Ses açısından bakıldığında oldukça hoş görünüyor. Burada biraz var. Kulağa hoş geliyor. Kesinlikle yağlamaya veya benzeri bir şeye gerek yok. Fabrikadan çıktı. Tamamen yağlanmış. Şimdi hemen buradaki boşluk tuşunu kaldıralım. Eğer yapabilirsem buna bir göz atmak istiyorum. Hadi. Bu yüzden aman tanrım, bu zor olabilir. Hadi. Burada en iyi kaldırma yöntemi bu değil. Hadi gir şuraya. Tamam, bu bir taraf. İşte böyle. İşte burada istikrarsızlaştırıcılar var. Biraz ışık kat. İşte böyle. Ve bunların yağlanmış yağlanmış gibi olduğunu açıkça görebilirsiniz. Orada bunun makul bir miktarını görebiliyorum. Bu yüzden bu oldukça iyi. Anahtarların da yağlandığı aşikar. Bu sesler oldukça hoş çıktığında bunu açıkça duyabilirsiniz. Ee, evet, sağlam klavye. Ben kesinlikle beğendim. Kesinlikle ses profilini beğendim. Kulağa hoş geliyor. Yağlanmış Bluetooth. Kablolu olmasının yanı sıra takılabilen üç farklı cihaz. Pil ömrü iyi. R G B. Ben bunun hayranı değilim. Bizim de benzer şekilde iyi bir bataryamız var. dört binden bahsetmiştim. Çok sağlam bir klavye. Keychron'un genel olarak oldukça iyi klavyeleri var. Ve bu da sadece bir tanesi. Arkada bahsetmediğim bir şey daha var. Klavye size daha yakın dursun diye rahat kullanım sağlaması amacıyla iki seviyeli ayaklarımız var. Ayrıca bu ayaklar sayesinde klavyenin yüksekliğini ve eğimini kolayca ayarlayabilirsiniz. Sanırım en çok düz olanı seviyorum. Ben şahsen genel olarak daha düz ve masaya yakın, alçak profilli klavyeleri seviyorum. Yani genelde bunu bile kullanmazdım. Tamamen düz olurdu. Yani evet, hoş hissettiriyor. Belirtmek istediğim bir diğer şey ise tuş düzeni ya da şekli. Mesela yana doğru hareket ettirince daha görünür oluyor. Bunu açılı baktığınızda daha iyi görebilirsiniz. Çünkü öne doğru eğimli ve sonra tam burada arkada düzeliyor. Yani biraz tuhaf görünüyor diyebilirim. Bunu nasıl göstereceğimi, nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. Ama temelde tuşların olduğu yerde böyle iç bükey bir alan var. Ve bunlar daha dış bükey ya da öyle görünüyor. Bana göre sanırım buna alışmak biraz zaman alacak. Özellikle de evde ya da işte fonksiyon tuşları olan hiçbir klavyem olmadığı için Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Sağlam bir klavye, sağlam fonksiyonlar, daha fazla söylenecek bir şey yok. Neyse, eğer bunu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.